Sunar.
yirmi dört Ekonomi'den mutlu günler sevgili seyirciler. Gün ortasında ekonomi dünyasında öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye'ye gelen turist sayısında artış yaşanmasına rağmen turistik bölgelerdeki esnafa bu durum pek olumlu yansımıyor. Zira Avrupa'da yaşanan ekonomik kriz nedeniyle turistler harcamalarında kısıntıya gidiyor. Bunun en çok hissedildiği bölgelerden biri ise Kapadokya. Geçtiğimiz yıl yaklaşık iki buçuk milyon turistin akın ettiği Kapadokya, kültür turizminde Türkiye'nin en önemli duraklarından biri haline geldi. Uçak seferlerinin artmasıyla birlikte ulaşımın kolaylaştığı Kapadokya'ya yerli turistlerin yanı sıra dünyanın dört bir yanından gelen yabancı turistler de akın etmeye başladı. Evet sevgili seyirciler, Kapadokya'dayız. Masalsı görünümü ve eşsiz doğasıyla özellikle peri bacaları, balon seyahati, gizemli yeraltı şehirleriyle özdeşleşen, aynı zamanda UNESCO Dünya Doğal ve Kültürel Miras Listesi'nde de bulunan Kapadokya, her yıl olduğu gibi bu sezonda yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oluyor.
Because in Holland I read a lot, I received a lot of information about Cappadocia, about uh, that's very beautiful, and that's why we come here, here in Cappadocia.
Tatil için Hollanda'dan geliyorum. Kapadokya'ya ilk ziyaretim bu. Türkiye'ye daha önce üç kez geldim. Kapadokya hakkında çok kitap okudum. Bilgi sahibi oldum ve burayı görmek istedim.
Today is the first day I'm here, and I'm very impressed what I see today.
Bugün buradaki ilk günüm.
It's very beautiful.
Gördüklerim beni çok etkiledi. Daha önce hiç benzerlerini görmemiştim.
I never see this before.
But there's so much to see.
Ben Kanada'dan, arkadaşım Amerika'dan geldi.
There's lots to see um, in Turkey. So Cappadocia, yes, if we have time, but want to go see um, Istanbul and a lot of other places.
Buraya ilk kez geliyorum. Burası gerçekten çok güzel. Daha önce gördüğümüz yerlerden çok farklı.
It's wonderful.
Peri bacaları, mağaralar inanılmaz heyecan verici.
I'm really glad we came out to Cappadocia. It's really different from anything we've seen at home.
Balon turunu yarın sabah dört buçuk gibi yapacağız.
Benim ikinci gelişim. on beş yıl önce öğrenciyken de gelmiştim. Ormana hayran kalmıştım. Bugün bir kere daha hayran kaldım. Ama fiyatlarımız biraz e, yüksek.
Esnafsa bölgedeki hareketlilikten memnun ama yine de dertli. Çünkü Avrupa'yı etkisi altına alan ekonomik kriz turistlerin harcamalarına darbe vurdu.
Ee, geçen seneye göre bu sene e, turist sayısında bir artış var. Ama e, döviz olarak, yani girdi olarak, alışveriş olarak e, geçen senekinden bir fazlalık yok. Sayı olarak, e, turist sayısı olarak bir fazlalık var.
Harcamıyorlar mı?
Har, harc- harcamayı biraz azaltıyorlar. Avrupa'daki kriz buraya da yansıyor genellikle.
Ee, alışveriş daha az. Daha az para harcıyorlar. Yani beklediğimiz gibi olmadı.
Sadece gelip, gelip ürünlere bakıyorlar, beğeniyorlar ama harcama yok.
Harcama çok az.
Neden? Bunun ardındaki sebep sizce ne olabilir?
Ee, ekonomik krizden dolayı e, ihtiyacı olan şeyleri alıyorlar. Hediyelik eşyadır, fazla para harcamak istemiyorlar öyle şeylere. O yüzden.
Özellikle yabancı turistlerde mi bunu hissediyorsunuz?
Evet.
Yerli turist alışveriş yapıyor mu peki?
Yerli turist eskisiyle yine aynı. Onlar e, biraz harcıyor yabancıya göre.
Hı, yerli turistte herhangi bir değişiklik yok ama yabancı turist harcamaları düştü.
Evet, yabancı düştü.
Gün ortasına yansıyan gelişmeler işte bunlardı. Bir sonraki ekonomi randevunuz saat on altı yirmi. Yeniden görüşünceye dek sevgiyle kalın efendim, hoşça kalın.
Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Ekonomi Bülteni'ni sundu.